Dostlarım hepinize selamlar olsun. Bugün sizlerle Taotronics'in masa lambasını inceleyeceğim. Çünkü bu masa lambasını bayağıdır merak ediyordum. Almayı düşünüyordum. Önce kutusunu bir açalım. Kamerada gözüküyor mu acaba? Hatta yakın çekim yapayım. Böyle kutusu var. Kutusu bayağı güzel ciksmiş. Sevdim bayağı. Ürünü böyle çıkaralım. Kutusu böyle. Normal incelemelerine baktım biraderler. O kadar güzel ayrıntılı incelememişlerdi. Mesela kutunun içini göstermemişlerdi. Böyle kutu açılımı yoktu. Ben size göster göstermeleri lazım. Sadece ürünü göstermekle bu iş olmaz diye düşünüyorum. Bir insana faydan dokunacaksa tam dokunsun. Öyle değil mi? Bakın kutu böyle. İçinden bu kadar çıktı. Devamı boş. Şimdi masa lambasına geçelim. Böyle geliyor. Tam da böyle bir masa lambası işte. Bakın. Tam böyle. Şurada yanaştırayım. Ürün böyle bir ürün. Almak isterseniz alırsınız. Bir de ürün adaptör olarak böyle geliyor. Mesela burası ayrı değil. Bilgisayarla ya da powerbank'ten çalıştırma imkanınız yok ama derseniz ki ben bunun ucunun bir farklı versiyonunu bulurum derseniz, ki bende var. Size göstereyim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu görürüz. Bakın. Eski masa lambamın böyle bir adaptörü vardı. Yani başlığı vardı, şarj kablosu. Şimdi bunu powerbank'imize takıyoruz. Bakalım gerçekten de oluyor mu olmuyor mu? Cihazı da böyle takalım. Oo, çalıştı. Ama güzel aslında. İyi aydınlatıyor. Bakın böyle.
İşte böyle belgeler çıkıyor. Kullanım kılavuzu filan. Garanti belgesi iki yıllık. üç modu var. Bir bu mod. Işığı sona verelim. Işığı son. Bir bu mod var. Bir bu mod var. Aydınlatmayı keseyim. Bu normal. Bunun aydınlatması. Masa lambasının aydınlatması. Max ışık bu biraderler. Ona göre alırsınız. Böyle kenara çekeyim. Böyle masayı böyle aydınlatıyor. Bir tık daha böyle. Böyle. Aslında yeterli bir ışığa sahip aslında düşününce. Bir de keşke bu şarj kısmı, cihaz adaptörü, bu kablosuyla adaptör ayrı gelseydi biz bunu powerbank'ten çalıştırabilirmişiz. Ama ayrı gelmediği için bunu dışarıdan satın almanız lazım. Mesela ben bunun için almayabilirdim. Powerbank'le çalışması benim için önemli çünkü. Siz de ona göre alırsınız. Ama bilin ki gelen adaptörle yapılmıyor bu iş. Yani dışarıdan satın almanız lazım. Bu arada powerbank'le de sanki sağlam çalışmıyor. Yani bunu prize takarak kullanmak daha mantıklı gibi geldi bana. Kapanış yapmayı unutmuşum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize huzurlu ve mutlu yarınlar diliyorum. Allah'a emanet olun.